yirmi dokuz Ekim saat gece on bir buçuk. Ee, bugün paylaşım yayınlarının T Y T kurumsal denemesi çözüldü. Ee, benim için gayet güzel geçen bir denemeydi ve deneme sonrasında ikinci olundu. doksan altı yirmi beş netimiz var. Ee, netlere şu şekilde bakacağım. Ee, Türkçe otuz dört doğru altı yanlış. Ee, o-, sosyal on dört doğru beş yanlış. Ee, matematik otuz üç doğru üç yanlış. Fen on dokuz doğru bir yanlışla Ee, ikinci olduk. Birincimiz tabii ki de Ceren. Tebrik ediyorum kanka. <laughs> Tebrik ediyorum kanka. <laughs> Yine birincisin ve yine yüzünün altında hiçbir netin olmadığı gibi yine yüzün altında bir netin yok. Ee, yani ikinci olundu doksan altı yirmi beşle. Yani açıkçası ben sınav anında yani böyle yapacağımı düşünmezdim. Çünkü sınav anında çok farklı, yani gerçek sınavda yaşadığım manzarayı yaşadım diyebilirim matematikte. E, çünkü şöyle, paylaşım yayınlarının genelde matematik kısmı bayağı, e, sağlam oluyor. Ve ben, e, matematikte, e, sürem, e, elli, elli dört dakikam falan kalmıştı. elli dört dakikam vardı. Ve ben, e, şu iki soruda falan beş dakikadan fazla uğraştım ikisine toplam. Yani bayağı bir zaman kaybetmiştim işte. Hani dedim olmayacak herhalde, işte yirmi tane soru anca işaretleyip çıkacağım ben dedim. Hatta bir yirmi beş bile olmaz dedim. O an bir durdum böyle, yani olmuyordu. Hani sorulara odaklanamıyordum. Tuttuğum soruyu çözemiyordum, geçiyordum, böyle bir turlamaya falan çalışıyorum. Ondan sonra bir böyle bir sakin oldum. İşte dedim ben bu şeyi sınavda yaşadım. Bir daha böyle bir şey yaşamak istemiyorum. Ve hani Özdebir'de söz vermiştim kendime. Özdebir T Y T'm, e, benim, e, bu seneki en düşük T Y T netim olacak. Daha düşüğünü yapmayacağım diye kendime söz vermiştim. O yüzden sakin kaldım. Kalan zamanı iyi değerlendirmeye çalıştım ve, e, otuz altı tane soru işaretlemeyi başardım. E, üç tane yanlışım ver, ka-, e, üç tane yanlışım ver, geldi ve genel matematik netlerine göre yani benimki bayağı iyi geldi. Hatta yani en iyisi sanırım. E, o şekilde kendimi kontrol ettiğim için çok mutlu oldum. Çünkü hani gerçekten sınavdan çıktıktan sonra böyle bitti ya sınav, gözlerim doldu. Çünkü, e, bu kadar işaretleyeceğimi düşünmüyordum. Çünkü gerçekten çok sınavın ortasında ağlayıp gidecektim yani o şekilde. Ama yine de hani yapmayı başardım, çözmeyi başardım. E, güzel oldu yani. Gayet güzel oldu. Hani fende ise on dokuza bir, Özdebir'de de on dokuza birdi, burada da on dokuza bir. Hani fen, e, gittikçe güzelleşiyor diyebilirim. Bir tane sadece şurada dikkatsizlik mi diyeyim, eksiklik mi diyeyim, e, dalgalardan kaçtı. E, ceza olarak da tabii ki dalgalardan soru çözülecek ve kısa bir konu tekrarı yapılacak. E, bunu yapmadan da diğer denemeye başlama hakkı vermeyeceğim yine kendime. Yani o şekilde. Sosyal içinse zaten, e, sosyalden yediğimiz fark belli. Hani azıcık böyle bir sosyal çalışsak acaba Ceren'in tahtını sallayabilir miyiz falan filan ama <laughs> şakasını diyorum tabii ki. Ee, yani sosyalde çalışmak lazım. Hani en azından din falan fulluyoruz. Yine felsefe yapıyoruz ama abi coğrafya yok yani, yok.
Yok yani, çalışmak lazım. Türkçe'de de işte dil bilgisi hatam var iki tane falan. Onu vermesek çok güzel olabilirdi. Yani öyle işte Özde birden, hatta Özde birden önce girdiğim denemelerde de yani bir anda çıkamıyordum ya. Netler bir anda hani seksen küsürlere düşmeye başlamış. Dedim ne oluyor aga? Yani ne oluyor yani, nereden biz yüzü zorladık. Yüzün üstüne atmaya çalıştık kendimizi. Defalarca doksan sekizler doksan yediler falan derken hani düşmek biraz şey gelmişti, korkutucu gelmişti. Ama bugün o şeyi açtık. Yani güzel oldu. Ee, o şekilde. Hala ama tam tempoya girim, girmiş durumda değilim. Yani geçen işte hafta kütüphaneye gidip gecelerden, e, gecelere kadar çalıştım ki tempom yok şu anda. Bir tık daha düşük. İnşallah yarından itibaren toplayacağım. Çünkü yarın hafta sonu. O şekilde ya. Hani şu an güzel yani, güzel. Memnun, memnuniyetsizlik yok. Ee, acaba şeyi sorguluyorum işte, mezuna kalmasam acaba şu an nerede olurdum? İstemediğim bölümü yazmış olsaydım. Yani çünkü hiç istemediğim bir bölümü yazacaktım. E, hatta öğretmenlik falan yazmayı düşünmüştüm. Acaba hani şu an mezuna kalmasam nasıl bir yerde olurdum? Ne yapıyor olurdum? İşte nasıl olurdu bir şeyler? Mutlu mu olurdum? Mutsuz mu olurdum? Yani bazen bunları da düşünüyorum. O şekilde bugün de sınavı yönettiğimiz için e, hatırı sayılır bir net geldi. Yani keşke şu sosyal, yani şu sosyal nerede? Hani on dörde beş değil de işte on dokuza bir olsa mesela <laughs> yani. O zaman on dokuza bir olsa altı net ek, beş net eklerdik. yüz bir yirmi beş olurdu bizim de. Ama yapacak bir şey yok yani. Ceren birinciliği vermiyor. Verecek gibi de gözükmüyor zaten. Ee, o şekilde. Ee, bu kadar diyecek bir şey yok. Devam.